Telif abi bu şarkılar hep. Ne oluyor lan?
Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only you to sin. If you've been in your garden, you know that you can.
I'm your biggest fan, I follow you.
I'm your biggest fan, I follow you.
Ananızı sikmeye geliyorum.
How to tell if your washing machine is from Japan.
Hey, it's me, your washing machine. I'm from Japan.
In your mind.
Baby, probably in the fast car, riding with the cap off, pull up with a bad ball. Thinking nigga guy here capping. I
Ben buna cevap veremem.
Vallahi tanımıyorum.
Bitch, we live life.
Ozan Tufan oğlum. Bu ne lan? Ananı sik.
Are you okay? You're welcome.
<laughs> Korktum amına koyayım. O siktir.
How is that possible?
dört ay sonra iki bin yirmi iki mi? Ekim, Aralık, Ocak, hatta üç ay. Oğlum zaman çok hızlı geçiyor lan. Ne ara iki bin yirmi ikiye giriyoruz oğlum biz?
Ben en son Wolf Team oynuyordum on beş on altı yaşında. Ne oldu? Ah lan kanka.
Ne yapıyorsun ya?
Burada sigara içilmez. Cezası beş yüz lira.
Öyle şey mi olur abi?
Tamam, hata mı yapıyorsun?
Yok, yapmıyorum.
İçmeyeceksin bir daha. Bitti.
Yok abi, öyle bir şey.
Bunun kamera şakasıydı. <laughs> O kadar sigaranı kestik lan, vermez miyim? Niye canı sıkkın lan?
Kız arkadaşımla tartıştım.
Nasıl tartıştır? Bu kızlar da harbiden değişik ya. İç abi, ciğerlerin bayram etsin. İç iç abi, iç. Çek çek. Çek, herhangi bir şey yok yani.
Ne oluyor ya? Ah lan.
What the fuck man?
Lan ne yapıyorsun?
Mahvolduk, kahrolduk. Sonra döndük dedik ki
Baba benim anama söyleme bak. Nereme söylersen söyle ama benim anama söyleme.
Aha.
Yaşayacağız. Hayır, öleceğiz.
Yo, Tego Calderón, Don Omar, Los Bandoleros.
What the? Now look down, look down.
Sen var ya sen. Sen ben izledim bunu. Bir, bir buçuk, iki sezon izledim ben bunu. Sen, bu çocuk senin yüzünden kafayı yedi bak bu çocuk. Sen sen may nesin sen ya?
You know what sucks?
Ya Rabbi.
Realizing that everything you believe in is complete and utter bullshit sucks.
What do you mean?
Uh, you know, destiny and soulmates.
Spoiler değil lan, gidin izleyin, güzel dizi. Yersen.
Fairy tale nonsense.
Evet, mesaim bunları harcayacağım şimdi.
Ah be abi.
Çok rahatsız oldum. Dur bakalım. Ya oğlum
Çılgın gençler, enerjik kızlar. Bizimle çalışmaya hazır mısınız? En az lise mezunu, partime, İngilizce bilen Rottweiler köpek bakıcısı aranıyor.
Partime.
Rottweiler, partime. Köpek yabancı galiba.
Damn, look at this B M W I got. So sick. Just kidding. I'm not fucking poor.
Bak bu video ikinci karşıma çıkışı. Ya bro.
Fucking losers.
Yeah. What do?
Where to, miss? Home. I'm going home.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız.
Mbappe. Mbappe. Hem ödüller hem motive mi? Bu nasıl?
Oh my God, Steph! Steph, it's you! It's you! Do do the thing, do the thing.
Ben de utanıyorum ya.
Shawty got a big old booty. Yeah. Twerk. Yeah. Twerk. Yeah. Let me and she gon' twerk. Shawty got a big old booty.
I guess it comes down to a simple choice, really. Get busy living, or get busy dying.
Imagine if you wake up every day with eighty-four thousand six hundred dollars in your bank account. And every day, at the end of the night, it's gone, whether you wasted it or not, and then the next day you get another eighty-four thousand six hundred dollars.
İyi para.
You would do everything in your power to spend it. You get eighty-four thousand six hundred seconds. Why waste time?
Geçmiş yaraları geçmişte bırak. Çünkü artık bunların bir önemi yok. Önemli olan tek şey şu anda kim olmayı seçtiğin.
Doğru.
You may have arms and legs, but unless you know three things. Number one, who are you and what your value is? Number two, what is your purpose here in life? And number three, what is your destiny when you're done here?
Doğru.
If you don't know the answers of any of those three questions, you're more disabled than I.
Madem biz iyi insanlar değiliz, madem biz kötüyüz, o zaman iyiye giden bütün
Ne oldu, bir anda TikTok'a geçtik amına koyayım.
yollarınız açık olsun.
Karpuz sürekli iki de göndermiş.